Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bugünkü taç hadis dersimizde Kitab-ül İman ve İslam'ın yedinci babını okuyacağız. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. El babu sabi'u, yedinci bab, iktisade fi ameli. Amelde iktisatlı olma, yani orta yollu olma, aşırıya kaçmama ve devamu aleyh, ve onun üzerine devam etmek, yani o amel üzerine devam, et, devam etmek ehabbu ilallahi, Allahu Teala'ya daha sevimli olacağıyla ilgilidir. Yani yedinci bab, amelde orta yollu olma ve o amel üzerine devam etmenin Allahu Teala'ya karşı daha sevimli olacağıyla ilgilidir. Yedinci bab. An Ayşe'te, Hazreti Ayşe'den, ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dehale aleyha. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üzerimize girdi. Yani e, yanımıza geldi manasında. Dehale aleyha, bir kişinin üzerimize girdi. Yani bir kişi bir odada bulunurken bir kişi o odaya girdiğinde e, bu e, Arap dilinde ifadesi bu şekildedir. Hani dehale aleyha, üzerimize girdi. Yani yanımıza geldi. Ve indeha, ve onun yanında, yani Resulullah sallallahu aleyhi şey, Hazreti Ayşe'nin yanında imraatun, bir kadın vardı. Fekale, söyledi. Yani Hazreti Ayşe söyledi. E, Peygamber Efendimiz söyledi. Men hâzi, bu kimdir dedi. Kalet dedi. Yani Hazreti Ayşe söyledi. Fulanet, bu filandır. İşte kızın ismini söyledi. Tezkuru min salatiha, onun namazından bahsetti. Tezkuru zikretti. Min salatiha, onun namazından. Yani bu kız geceleri hiç uyumuyormuş. Sürekli olarak namaz kılıyormuş. Onun namazından Hazreti Ayşe böyle e, överek bahsedince gale söyledi. Yani Resulullah söyledi. Meh, yeter dedi. Aleykum, sizin üzerinize bima, bima tutikun, gücünüzün yettiği vardır. Aleykum, sizin üzerinize bima, o şey vardır ki tutikun, gücünüzün yettiği. Fevallahi, Allah'a yemin olsun ki la yemullullah, Allah bıkmaz. La yemullu, bıkmaz, usanmaz. Hatta ta ki temullu, siz bıkarsınız. Ve kâne ehabbud dini ileyhi, ve ona karşı dinin en sevimlisi, yani Allah'a karşı dinin en sevimlisi ma, o şey ki daveme aleyhi, onun üzerine devam etmesidir. Sahibuhu, sahibinin. Yani Allah'a karşı dindeki amellerin en sevimlisi o amelin sahibinin o amel üzerine devam etmesidir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sen bu şekilde çok fazla ibadet yaparsan sen bunun üzerine devam edemezsin. Sen e, Allah bıkmaz, sen bıkarsın şeklinde Peygamber Efendimiz uyarıyor. E, yani az yap, devamlı olsun. Bir gün çok yaparsan, diğer gün hiç yapmazsan bu Allah'a karşı daha sevimsizdir. Daha sevimli olanı ise devamlı olarak yapılanıdır. Ravahul, Ravahul hamse illa Tirmizi.
An Enes'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ama vallahi Allah'a yemin olsun ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor. İnni ben la ahşekum, en çok korkanınızım lillahi Allah'a. Yani Allah için, Allah'a karşı en çok korkanınızım. Ve etkakum lehu, ve ona karşı en takvalı olanınızım. Lakinni, ama ben esumu oruç tutarım ve uftiru ve iftar ederim. Yani bazı zamanlar oruç tutarım, bazı, bazı zamanlar hiç oruç tutmayıp iftar ederim. Yani iftar etmek kardeşler, bir kişi mesela bir gün içerisinde yiyip içiyorsa bu kişiye iftarlı söylenir. Yani bu iftar manası e, oruçlu olan kişinin akşam namazda orucunu açması değildir. Arapçadaki iftar yani kişinin hiç oruçlu olmaması. Bir kişi mesela bir gün o, o, herhangi bir şekilde orucu yoksa bu kişi iftarlıdır. Ha, eğer hiçbir şey yemiyorsa bu kişi de oruçludur. Ben diyor esum oruç tutarım ve uftiru iftar ederim. Ve usalli namaz kılarım ve erkudu uyurum. Yani dinlenirim. Ve tezevvecun nisa'e ve kadınlarla da evlenirim. Femen erkim ragibe yüz çevirirse an sünneti benim sünnetimden feleyse minni benden değildir. Şimdi kardeşler bu hadiste niye Peygamber Efendimiz böyle söylüyor? Bir grup sahabe Hazreti Ayşe'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetini sordular. Yani nasıl ibadet ettiğini, gecelere nasıl geçirdiğini vesaire. Hazreti Ayşe de söyleyince bunu kendilerince az buldular. Söylediler ki o bir peygamberdir. Allah onun gelmiş geçmiş tüm günahlarını affetmiştir. Biz onun gibi değiliz. Bizim çok çok ibadet etmemiz gereklidir. Kimisi her gün oruç tuttu. Kimisi geceleri hiç yatmadı, hep namaz kıldı. Kimisi kadınlardan tamamıyla elini çekti. Hiçbirinin yüzüne bile bakmadı. Yani kendi eşlerinden sürekli olarak ibadet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki ben Allah'a karşı sizin en çok korkanınızım ve en çok takvalı olanınızım. Ama ben bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim. Bazen namaz kılır, kılarım, bazen dinlenirim ve ben kadınlarla da evlenirim. Her kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir şeklinde buyurdu. An Abdullah İbni Amr'in radıyallahu anhum, Allah her ikisinden de razı olsun. Kale söyledi. Kale lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem benim için söyledi. Yani bana söyledi. Burada Abdullah bin Amr söylüyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem benim için söyledi. Yani bana söyledi. Elem uhber, haber vermeyeyim mi? Enneke sen tekumul leyle, gece kalktığını ve tesumun nara, gündüz oruç tuttuğunu. Yani senin gece kalkıp sürekli olarak namaz kıldığını ve gündüzleri de sürekli oruç tuttuğunu sana haber vermeyeyim mi şeklinde söyleyince kultu söyledim. İnni ben ef'alu zalike, ben bu şekilde yapıyorum.
Yani bu sahabe diyor ki evet ya Resulallah, ben bu şekilde yapıyorum. Kale söyledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fe inneke sen ize fealte böyle yaptığında zelike bunu yani e, fe inneke sen ize fealte zelike sen bunu yaptığında hecemet aynuke gözlerin çöker. Ve nefihet nefsuke nefsin bıkar. Fe inne muhakkak ki li nefsike senin nefsin için yani kendin için hakkun bir hak vardır. Ve li ehlike senin ehlin için hakkun bir hak vardır. Fesum oruç tut ve eftir iftar da et. Ve kum kalk yani geceleri kalk namazını kıl ve nem ve uyu. Ravahu Şeyhan yani Buhari ve Müslim. An Ebi Hureyre'te Ebi Hureyre'den anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İnne dine muhakkak ki din yusrun kolaylıktır. Muhakkak ki din kolaylıktır. Velen yuşadde aşırıya kaçmayın. Eddine din hususunda. Dinde aşırıya velen yuşadde asla açı, asla aşırıya kaçılamaz. Burada yanlış mana yaptım. Velen yuşadde asla aşırıya kaçılamaz. Eddine din hususunda ahadun bir kimse. Yani bir kimse din hususunda aş, asla aşırıya kaçamaz. İlla ancak galebehu o ona galip gelir. Yani din ona galip gelir. Bir kimse dine galip gelemez. Ben bütün ibadetleri yapayım, en çok ibadeti ben edeyim şeklinde bir galibiyet, aşırılık yapamaz. Velen yuşadde. Hiç kimse aşırıya kaçamaz. Asla aşırıya kaç- kaçamaz ehadun bir kimse. İlla ancak galebehu o ona galip gelir. Yani o din ona galip gelir. Feseddidu isabetli olun. Yani aşırıya kaçmayın. İfrat ve tefritten uzak durun. İsabetli olun. İktisatlı olun. Ve karibu yaklaşın. Ve ebşiru müjdeleyin. Yani Allah'a karşı yaklaşın ve müjdeleyici olun. Ve iste'inu yardım isteyin. Bil gadveti gadve e, sabah namazı. Yani sabah namazından güneşin doğuşuna kadar olan zamandır. Ve iste'inu yardım isteyin bil gadveti sabah namazında. Bir de ve rahveti güneşin e, zeval vaktinden yani öğle namazından akşam namazı vaktine kadar olan zamandır. Güneş batmasına kadar olan. Gadveti ve rahveti yani sabah ve akşam yardım isteyin. Ve şeyin bir şeyde min mineddul mineddulceti gecenin sonun e, gecenin geceden bir şey ve geceden de bir şey isteyin. Yani gecenin sonunda, son kısmında da yine Allah'tan bir şeyler isteyin.
Ve an Ayşe'te kalet. Hazreti Ayşe söyledi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi. İze emerahum emrettiğinde, emerahum onları emrederdi. Yani onlara emir ettiğinde, yani ashabına emrettiğinde, ize o zaman ki emerahum onlara emrettiğinde, emerahum min a'mali amellerden emrederdi. Bima yutikune takatlerinin yeteceği, yani onların güçlerinin yeteceği amellerden onlara emir ederdi. Kalu söyledi, söylediler. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların güçlerinin yeteceği, güçlerinin yeteceği e, amellerden onlara emir ederdi. Kalu söylediler, yani sahabe söyledi. İnne muhakkak ki bizler lesne, bizler değiliz keheyetike. Bizim durumumuz senin durumun gibi değildir. Keheyetike yani senin durumun gibi değildir. Senin durumun bizim gibi değildir ya Resulallah dediler. İnnallah muhakkak ki Allah kad gafere leke senin için bağışladı. Ma tekaddeme min zembike geçmiş günahlarını ve ma teahhare ve gelecek günahlarını. Yani senin geçmiş ve gelecek tüm günahlarını Allah bağışladı. İnnallah muhakkak ki Allah kad gafere bağışladı leke senin için. Ma o şey ki tekaddeme geçmiş min zembike günahlarından ve ma o şey ki teahhare bir de gelecek. Feyagdabu Resulullah sinirlendi. Hatta ta ki yu'rafe biliniyordu el gadabu siniri fi vecihi yüzünden. Thümme yekulu sonra, sonra söyledi. İnne etkâkum muhakkak ki sizin en takvalınız ve a'lemekum billahi ve Allah'ı en çok bileniz ene benim dedi. Yani onlar şöyle düşündüler. Allah Resulullah'ın gelmiş geçe, geçmiş tüm günahlarını bağışladı. Onun bu ibadetinden bizim daha çok ibadet etmemiz gerekir. Hani sanki sümmaşe Resulullah buna güveniyor da az ibadet ediyormuş gibi. Hayır. Resulullah buyuruyor ki ben sizin en çok takvalınız ve en çok Allah'ı bileninizim diye buyurarak orta yollu olmayı sahabesine emretmiştir. Suilet Aişetu. Hazreti Ayşe'ye soruldu. Hel kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yehussu şey'en minel eyyâmi. Hel kâne nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hel yehussu yani e, has kılar mıydı? Has tutar mıydı? Şey'en bir şey minel eyyâmi günlerden. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yani bir ibadeti herhangi bir güne has kılar mıydı? Mesela örnek veriyorum bir ibadet ki bunu sadece çarşamba günü yapar mesela veya sadece cuma gününe özel bir ibadet. Bu şekilde bir has kılar mıydı? Böyle bir ibadet has kılar mıydı bir şeyi günlerden bir güne has kılar mıydı diye Hazreti Ayşe'ye sorulunca galet Hazreti Ayşe söyledi. La, hayır.
Kâne amelu onun ameli idi. Dimen, e, dimeten daimi idi. Ve eyyukum hanginiz yestati'u gücü yeter. Ma o şey ki kâne, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yestati'u. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin gücünün yettiği şeye hanginizin gücü yeter söyledi. Bakın şuradan tekrar alıyorum. Suilet Aişetu. Hazreti Ayşe'ye soruldu. Hel Hel kardeşler mı mi mu mü soru kalıbıdır. Hel kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yehusse has tutuyor muydu? Şeyen bir şey minel eyyami günlerden günlerden bir güne bir şeyi has tutuyor muydu? Yani mesela şu gün sadece şu ibadeti yapıyor gibi böyle bir haslık yapıyor muydu? Kale Hazreti Ayşe söyledi la hayır dedi. Kâne o kâne idi ameluhu onun ameli idi. Neydi? Dimeten daimiydi yani sürekliydi. Ve eyyüküm hanginiz yestati'u gücü yeter? Ma o şey ki kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yestati'u. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gücünün yetmiş olduğu şeye hanginizin gücü yeter diye Hazreti Ayşe söyledi. Ravahu selase. Ve anha yine ondan yani yine Hazreti Ayşe'den enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su ile Nebi sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Eyyül ameli hangi amel ehabbu daha sevimlidir? İlallahi Allah'a karşı Allahu Teala'ya hangi amel daha sevimlidir? Kale Resulullah söyledi. Edvemehu devam o devam olunan yani sürekli e, edvemehu devamlı olanıdır ve inkalle az da olsa. Az da olsa devamlı olanıdır. Edvemehu onun devam ettiği yani devamlı olanıdır ve inkalle az da olsa. Ravahu Şeyhan ve Tirmizi. Vallahu alem, Allah en doğrusunu bilendir. Kardeşler Kitabul İman, Kitabul İslam ve İman kitabını da bitirmiş olduk. Zaten yedi bab olduğunu söylemiştik. İnşallah bir sonraki dersimizde de Niyet ve İhlas kitabına geçiş yapacağız ve onunla ilgili babları okuyacağız. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın.